Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. on altı Ağustos Çarşamba Elazığ yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Elazığ'da sekiz koşulu bir programımız bizleri bekliyor sevgili dostlar. Evet, bir altınımız olacak. yedi plase, birinci dörtlü ganyan, birinci üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için tabii ki bir şeyler aktarmaya çalışacağız. Herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Evet, birinci koşu saatlerimiz on yedi kırk beşi gösterdi. Ne handikap on beş bir mücadeleyle birinci dörtlü ganyanımızın açılışını yapıyoruz. üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kuma çıkıyor. sekiz safkanımız yer alacak. iki ile Altınoğlu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, koşuya baktığımız zaman Pamukkale ayağına gerçekten çok çok seri bir safkan yaptığı iki koşusunda kazanma başarısı gösterdi Elazığ'da bu mesafede. Tabii ki Altınoğlu safkanımız da aynı şekilde ayağına seri. E, büyük ihtimalle liderliği alacaklardır. Sonuna kadar direnebilir ama burada ben bir tane isim daha önereceğim. Buraya iki safkanla geçmeyi planlıyorum. iki Pamukkale Ekürler ilk tercihimiz ve de bu, buna en ciddi rakip Ferit Yardımcı eşliğinde Kumlubel diyeceğim ben. iki bir birinci dörtlü ganyan için önereceğim. İki safkan olacak. Evet, geçelim ikinci koşu şartlı üç, üç ve yukarı İngilizler. bin sekiz yüz metre kum, dokuz safkanımız yer alıyor. beş ile yedi nolu safkanlar ekürü. Evet, yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımız başlıyor bu koşuda. Evet, dört nolu safkanımızla başlayacağız. İlk e, yaptığı Elazığ'da son koşusunu altmış kilo Nevzat Avcı'yla e, iyi bir koşu çıkartıp koşuyu lehine çevirmesini bilmişti. Burada beş nolu safkanımız da o gün için geri planda bırakmasını bildi. Ama beş nolu safkanımız son koşusunu Diyarbakır'da bir dördüncülükle tekrar Elazığ pistine geliyor. dört benim ilk tercihim, ikinci attım beş ve de iki nolu Asabi. Bu aralar geri planda kalsa da mutlaka kuponlarımızda olması gereken bir safkan olduğunu düşünüyorum. Evet, sıralamam dört, beş ve iki şeklindedir ikinci koşudaki sıralamamız. Evet, geçelim. Üçüncü koşu altılı ganyanımız bu koşuyla itibaren başlıyor. Handikap on üç, üç ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kuma çıkıyor. sekiz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bizim sıralamamız e, şu şekilde oluşacak. İlk tercihimiz yedi nolu safkanımız Mehmet Taşkaya eşliğinde ikide bir yaptılar. Son yaptığı koşusu bir sekizincilik ama ondan önce bin dokuz yüzü Elazığ'da bu mesafede kazanma başarısı gösterdi Mehmet Taşkaya'yla. Ben Mehmet Taşkaya'yla yine iyi bir performans gelecektir. İlk tercihim yedi. Sonra iki nolu safkanım Abdullah Çankaya'yla, dört nolu safkanımız Necmi Altın'la, bir nolu safkanımız İsa Akyavuz'la ve de beş nolu safkanımız Ferit Yardımcı'yla dikkat diyeceğiz. yedi, iki, dört, bir ve beş Altılı ganyanımızın ilk ayındaki sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim dördüncü koşu Maiden dişiler aması üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre kuma çıkıyor. on safkanımız yer alacak. Evet, burada Kalimdos e, Yunus Çelikbaş eşliğinde yaptığı son bin dokuz yüz işinde e, gerçekten iyi bir performans sergiledi. Ünlü Gülü o da vardı Ferit Yardımcı ile, onu da geri planda bırakmasını bilmişti. Kalimdos'la başlayacağım. Altınoğlu safkanımız. İkinci atım beş nolu safkanım Necmi Altın, o da yaptığı son ikinciliği Kocaeli'de Bursa pistinden de tanıdığımız bir safkan Necmi ile ilk defa buluştu. E, merak konusu bende, gerçekten iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. beş. İkinci tercihimiz ikinci atım iki nolu e, An, Anabol L, herhalde öyle okunuyor, Ferit Yardımcı'yla. O da e, Elazığ e, pistine geliyor. Adana'da yarış hayatına başlayıp çim yarışları vardı ama şimdi bakalım yirmi beş günlük aradan sonra Ferit Yardımcı'ya teslim edildi. Ters bir yarış yapabilir. Dikkat. Ve yedi nolu safkanımız Abdullah Çankaya eşliğinde iyi bir koşu gelmesini bekliyorum. Evet, buradaki sıralamam sevgili dostlar altı, beş, iki ve yedi şeklinde oluşacak. Evet, geçelim beşinci koşu handikap on dört bir koşu. Dişler mazı üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kuma çıkıyor. yedi safkanımız yer alacak. Bu koşuda evet, koşuya şöyle döndüğümüz zaman e, yani yarış birazcık tempolu olacaktır. E, genç kız e, İsa Katara eşliğinde yedi kulvar, tercihli kulvar, en dış kulvar tercihinde çıkıp liderliği isteyebilir. dört nolu safkanımız, bir nolu safkanımız ona kez Abdullah Çankaya eşliğinde e, bakalım nasıl sonuçlanacak ama ben burada banko tercihim var. O da Öz Nilay diyeceğim. Abdullah Çankaya eşliğinde ben e, bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yarın benim banko ismim olacak. İkili için iki ile dört nolu safkanları önereceğim. Tabii ki genç kıza gelince bir joker temsilcisi sevgili dostlar, yaptığı son Diyarbakır işinde e, Yunus Çelikbaş eşliğinde kazanmasını bilmişti. Elazığ'da bin iki yüzde yine kazanmasını bilmişti. Meydana veda etti. Ayağına gerçekten seri. Tercih kula İsa, İsa Katar'la e, nasıl bir sonuç elde edecek izleyip göreceğiz ama ben Öznilay e, Abdullah Çankaya ile koşuyu kazanmasını bekleyeceğim. Bankomdur. iki ile dördü de e, ben arkasına bağlayıp bir ikili deneyeceğim sevgili dostlar. Eğer burada bankoya güvenmeyen arkadaşlar bir, dört, iki, üç yani bunlar kesinlikle yazılacak safkanlar. Bunu dile getireyim. Aa, ben bire güvenmiyorum diyecek arkadaşlar. bir, dört, iki, üç yani bu dört safkanı da değerlendirebilirsiniz ama ben bir nolu Öznilay tarafındayım.
Evet, geçelim altıncı koşu şartlı üç dişilere mahsus dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre kum sekiz safkanımız yer alıyor. beş ile yedi nolu Atik Bey kızı ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada U Uğur Gül'le başlayacağız. Ekürler e, Emre Akkılıç'la üçüncü kez buluştu. Yaptığı üst üste e, üçüncülüklere e, hanesine yazdırdı. Yarın bin altı yüz metre kuma çıkacak. iki bin, bin dokuz yüz, bin yedi yüz. E, bakalım nasıl bir sonuç elde edecek. Benim ilk tercihim Ekürü, avantajı da var. beş ilk tercihimiz olacak. dört nolu Termeli Kız. Halef Katı eşliğinde piste çıkacak. O da Elazığ'da iki bin metre kumunu Uğur Gül'ü geri planda bırakmıştı. E, o gün için Saadettin Ulutaş ile Yamak bir e, apranti koşusuydu. İyi bir koşu çıkarttı. Bir ikincilik elde etti. Diyarbakır'da bin dokuz yüz Menderes Avşar'la kazandı. Mutlaka değerlendireceğiz. dört ikinci tercihimiz bir nolu Şeker Yıldızı. E, bakmayın son koşusu beşinci olduğuna, mesafe e, biraz kısa geldiğini düşünüyorum. Gerçi bin iki yüzlere güzel bir ikincilik elde etti ama ona uzun mesafe daha iyi olacağını düşünüyorum. Şeker Yıldızı da Abdullah Çankaya ile mutlaka değerlendireceğim. Ve iki nolu bitireyim Seda diyeceğiz Necmi Altın eşliğinde. Evet, sıralamamız nasıl oluşacak? beş, dört, bir ve iki şeklindedir altıncı koşudaki sıralama. Evet, geçelim yedinci koşu meydanı dişiler aması üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre kum dokuz safkanımız yer alacak. Burada da e, sıralamamız şu şekilde: beş nolu safkanı Mehmet Emin Doğan'ı e, üstünde ilk defa deklare görüyoruz. Baktığımızda Elazığ'da son koşusu dokuzunculuk, Çim'de, Bursa'da olsun, İzmir'de olsun koşular gören bir safkanımız e, buraya geliyor. Yani son koşusunu zaten burada yapmıştı. on altı günlük aradan sonra Mehmet Emin Doğan'a teslim edildi. Ben beşten etkili bir performans bekliyorum. Sonradan iki, bir ve yedi şeklinde oluşan bir sıralamam olacak sevgili dostlar. Evet, sıralamamızı tekrar edeyim. beş, iki, bir ve yedi şeklindedir yedinci koşuda. Evet, sekizinci koşu altılı ganyanımızın son ayağı. Handikap on altı dört yaş Araplar bin sekiz yüz metre kuma çıkıyor. on safkanımız yer alıyor. bir nolu Mir Aslanı ve de altı nolu Mir Kartalı ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada ilk tercihimiz Koşan Zeynel diyeceğiz. Ferit Yardımcı'yla Elazığ pistine bin yedi yüz bin iki yüz son koşusunu bin altı yüzde e, Mir Aslanı kazandı o koşuda. Maalesef bir ikincilik elde etti. Yarın rövanşı alabilir. dört ilk tercihim ikinci atın bir nolu Mir Aslanı. Evet, o da yarın rövanşı vermeyebilir. İkinci tercihimiz Ekürler. Sonradan dokuz nolu Yeğen sevgili dostlar mutlaka değerlendireceğiz. Ve iki nolu Bobo Berkcan diyeceğiz Sami Kaplan eşliğinde.
dört, bir, dokuz, iki son koşudaki sıralamamız bu şekilde oluşacak Elazığ programımızda sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım Elazığ programım buydu. Herkese bol şanslar. Tabii ki İstanbul'la başlayıp Elazığ'la güzel bir netice elde ederiz. Hep beraber herkese bol şanslar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.